Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu bizim Hacivat'ın yeni saçmalıkları. Yani adam öyle bir artık lige girmiş ki, öyle bir palavra rekoruna girmiş ki. Ben de eskiden mozaikliyordum bunları. Mozaikledikten sonra rahat rahat konuşabiliyordum. Tek başıma seyrederken sizinle paylaşmadan önce anlattığı esnada sesli olarak söylediklerimi birileri duysa, yani eşim duysa beni eve koymaz. Çocuklarım duysa bana baba demez. Ama tabii şimdi sizinle paylaşırken sakin bir şekilde böyle dilimi damağımı sıkarak, ısırarak hiç belli etmeden size göstermem gerekiyor. Ama siz evinizde rahat rahat içinizden geldiği gibi konuşabilirsiniz. İçinize atmayın, rahatlayın. Bunların kıblesi yok. Bunlar seyyar kıbleli. Bunların kendi fıkıhlarından da haberleri yok. Kendi siyerlerinden de haberleri yok. Kendi hadislerinden de haberleri yok. Emin olun. Şimdi adama anlattığını hep beraber dinleyeceğiz. Sonra da çok basit bir hadisi hatırlatacağım. Ve sağlam bir hadis. Yani böyle sahih bir hadis. 10 numara bir hadis. Hadisçilere göre tabii. Ama söylediğiyle ters çalışan bir hadis. Bu adamlar yalan makinesine bağlansa o makine bir daha kullanılmaz. Aşırı yüklenmeden makine ömrü biter. Miadı dolar makinenin. Bu adamları devletin hangi kademesinde kullanırsanız kullanın ama lütfen ticarette kullanmayın, batarsınız. Bu adamların bu inanışlarını herkese anlatın ama sakın Müslüman olmayan birini anlatmayın. Müslüman olmayan birini anlatırsanız İslam bu diye adam bir daha dönüp bakmaz. Bunları tarikatçılara anlatın, ehli sünneti anlatın, dört mezhebe anlatın. Zaten anlatırken karşı tarafta Subhanallah diyor. Hayranlığa bak. Ama lütfen Müslüman olmayan birisini anlatmayın. Adam İslam'ı bu zanneder, dini bu zanneder.
Bu hikayeleri ateistlerin duymaması lazım. Ateist ahlaklı da olmadığı için İslam bu diye video yapıyor. Din bu diye video yapıyor. Bildiği halde ateist hurafeyi kullanıyor. Hurafe olduğunu biliyor. Gerçek İslam'ın ne olduğunu biliyor. Kur'an'ın böyle bir şey söylemediğini biliyor. Ama adam da ahlak olmadığı için bunları kullanıyor. İşte diyor İslam, işte diyor Müslüman, işte diyor din. Sözüm ona bu adam dürüstlükten, erdemden, ahlaktan bahsediyor. Ama işine geldiği için hurafeleri çevire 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 insanlara gösteriyor. Hatta o Diamond Tema'nın çok güzel bir videosu var. Ne diyor biliyor musunuz? Ya diyor, Kur'an diyor ki diyor, Kur'an diyor ki ben tamamlandım, ben yeterim, tamam diyor. Siz daha diyor ne uyduruyorsunuz diyor. Siz nasıl Müslümansınız diyor. Ama yine tarikat ve cemaatlerin hocalarının anlattığı rivayetleri sanki gerçekmiş gibi Resul böyle böyle yapmış, İşte Allah böyle böyle demiş diye rivayetleri, kutsi hadisleri kullanarak belden aşağı vuruyorlar. Sonra ellerine alıyorlar tefsirleri, ateistler ya da art niyetliler. Tefsirdeki o adamın bütün iddialarını gerçekmiş gibi. Şimdi ehli sünnetin hadis ve sünnet savunucuları hadisi gerçekten Resul söylemiş gibi anlatıp, yorum yapıp hayatlarına geçirmeye çalıştıkları için ateist de aynı kaliteyle o rivayetlere, o müfredata aynı hassasiyetle yaklaşıyor. Tefsirlerde yazılanı insanlara dönüyor. İşte diyor İslam budur, din budur, Kur'an budur diye ayetlerin arkasına, önüne ya da içine, ortasına rivayetleri sokarak videolar yapıyor. Şimdi burada bizim anlamamız gereken metot. Söylediği hurafeye fazla takılmaya gerek yok. Sizin anlamanız gereken dostlar, bunu 1400 yıldır yapıyorlar.
Şu anda ne kadar absürt, saçma olursa olsun bu söylediklerini bir yere kaydettikleri için, kitaplara yazdıkları için, videolara kaydettikleri için birkaç nesil sonra birçok cahil insan bunları dini bir veri olarak alıp kullanacak. Kimisi inanacak, kimisi eleştirecek. Ama bir kontrol mekanizması yok. Karışan yok, müdahale eden yok. Hakikati göstermeye çalışanı halkı kin, nefret ve bölücülükle ayırmakla itham edip ifadesini alanlar, savcılığa çağıranlar bu adamların söylediğiyle ilgili hiçbir müdahale yapmıyorlar. Hiçbir kanuni işlem yapmıyorlar. Normalmiş gibi konuşuyorlar. Bu adamların dine verdikleri zararı hiçbir müşrik, hiçbir kafir, hiçbir mecusi ya da şamanizme inanmış ya da herhangi bir inanca inanmış birisi veremez. Bu adamlar ben Resul'ün ümmetiyim diyerek bunu yapıyorlar. Müslümanım diyerek bunu yapıyorlar. Ve bunu yapmaya da devam ediyorlar. Etrafındaki insanlar susturacaklarına ne biçim konuşuyorsun kardeşim, kapa çeneni diyeceklerine Subhanallah diye hayranlıkla takdir ediyorlar. Böyle bir durum. Şimdi bakın yeni bir video. Bayağı da bir popüler oldu zaten. Buyurun hep beraber düşünelim ve bu nasıl oluyor bir bakalım.
Medine'de Ravza'ya gelince Efendimizle bir türlü görüşme hasıl olmadı. Ertesi gün gelince Ravza-i Mutahhara'da Efendimiz ona diyor ki dün görüşemedik çünkü 15 Temmuz'da İstanbul'daydım diyor.
Görüyor musunuz Denyo'yu? Şeyhi Medine'ye gitmiş, Resul'ün kabrinde Resul'le konuşuyor. Birinci gün gidiyor, Resul bir türlü gelmiyor. Gelmiyor Resul. İkinci gün gidiyor, Resul'e diyor ki dün geldim yoktun, neredeydin diyor. Allah Resulü de diyor ki dün diyor 15 Temmuz'du İstanbul'daydım ben diyor. Nasıl, iyi mi dostlar? Bakın sözünü bitirsin, ondan sonra biz de sorularımızı soralım.
Subhanallah. Haberin var mıydı sen? Ne zaman? 4-5 yıl önce. 2016 15 Temmuz gecesi. Neredeymiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? İstanbul'da.
Subhanallah.
Orada dinleyen de Subhanallah diye hayranlığını dile getiriyor. Hacivat'tan daha kötü durumda kendisi, haberi yok.
Haberin var mı senin? Haberin yok çünkü yatıyorsun.
Haberin var mı? Ya haberin yok çünkü yatıyorsun. Sen yatıyorsun, uyuyorsun. Resul gelmiş burada 15 Temmuz'da memleketi koruyor, halkı koruyor.
Çünkü uyuyorsun. Vatan iman gidecek haberin yok. Resulullah Efendimiz kalkıp Medine'den ta İstanbul'a kadar geliyor.
<laughs> Bitti. Resul kalkıyor, ta Medine'den İstanbul'a geliyor, sen yatıyorsun diyor. Sanki Medine'den İstanbul'a Resul yürüyerek gelmiş ya da otobüsle gelmiş. Ta Medine'den İstanbul'a gelmiş. Şimdi zaman mekandan münezzeh olduğuna inandıkları için haşa Muhammed Resul'ün, Muhammed Resulü insanüstü bir varlık olarak kabul ettikleri için 15 Temmuz'da İstanbul'a gelip bu vatanı kurtarmak için mücadele ettiğini söylüyor. Gerçekten adam buna inanmış. Şeyhi gitmiş, şeyhteki takva 15 Temmuz'dan haberi yok. Hızlı da dönemiyor. Ama Allah Resulü kabrinden çıkmış gelmiş 15 Temmuz'da vatanı kurtarmış buradan. Şimdi Kahramankazan'a niye gitmedi de İstanbul'a geldi diyebilirsiniz. Kahramankazan zaten kendi mücadelesini yapmış. Ama benim sormak istediğim soru şu. Ehli sünnet inancına göre, zaten dünkü videoda da gördünüz, Allah Resulü büyük günahlara şefaat edecek ve tövbe etmeyenlere, büyük günah sahibi tövbe etmeyenlere şefaat edecek. Kalbinde zerre tanesi iman olana. Şimdi ehli sünnetin kendi inancına göre FETÖ'nün askerleri kurtuldu. FETÖ için savaşanlar kurtuldu. 15 Temmuz'da Halis'i öldürenler kurtuldu. Neden? Adamlar Resul'ün ümmeti bir. Büyük günah işlemiş ve tövbe etmemiş iki. FETÖ'nün askerleri sizden karlı. Sizinkiler uyuyor, yatıyor. FETÖ'nün askerleri gelmiş, savaşıyorlar. Sizin inancınıza göre hepsi Resul'ün şefaatine nail olacak. Neden? Çünkü büyük günah işlediler. Resul'e iman ediyorlar mı? Ediyorlar. Büyük günah işlediler mi? İşlediler. O zaman şefaati hak ettiler. Ne diyor FETÖ? O ölen FETÖ ne diyor? Kur'an sapıklığı çıktı diyor. Kur'an sapıklığı. Kur'an bana yeter diyen sapıklar çıktı diyor FETÖş. Duydunuz değil mi onun videolarını?
FETÖş bize mi yakın, size mi yakın? FETÖş sizin gibi hadisçi ve sünnetçi değil mi? Resulün ümmeti değil mi? Ne oldu şimdi? Kime feda, yani kime şefaat edecek Resul? Onlara şefaat edecek. Şimdi soruları çoğaltalım. Sizin inancınıza göre 15 Temmuz'da gelip bu vatanı kurtaran Allah Resulü Filistin'i niye kurtarmıyor? Neden Filistin'i kurtarmıyor? Gazze'deki çocukları neden kurtarmıyor? Burada sokağa çıkıp eylem yapanlar savaştı. Öldü, öldürdü. İyi de Filistin'dekilere neden Allah Resulü gidip müdahale etmiyor, yardım etmiyor? Sizin Resulünüz sadece ülkücü mü? Yani sadece Türklere karşı mı bir sempatisi var? Sadece Türkleri mi kurtarıyor? Uygurlara niye gitmiyor? Açe Sumatra'ya niye gitmiyor? Bosna Hersek'e niye gitmiyor? Kıbrıs'a niye gitmiyor? Kıbrıs'a İbrahim Aleyhisselam gidiyor, balıklara gidiyor Urfa'dan. Muhammed Resul Kıbrıs'a gitmiyor. Neden Muhammed Resul sizin hadisleriniz ve rivayetlerinizdeki Muhammed Resul neden adam seçiyor? Allah Resulü Cumhuriyet ve demokrasinin ihyası için 15 Temmuz'da geliyor, savaşıyor, vatanı milleti kurtarıyor. Cumhuriyet ve demokrasi bir zeval görmesin diye. Ya da her neyse. Buradan kimse bir şey çıkartmaya çalışmasın. Ben adamın hurafesini deşifre etmeye çalışıyorum. Şimdi Filistin'de bir Müslüman topluluk var. Cumhuriyet de değil, demokrasi de değil. Neden onlara gitmiyor Allah Resulü? Suriye'ye niye gitmiyor? Yemen'e niye gitmiyor? Pakistan'la Hindistan birbirini öldürüyor. Pakistan'a niye gitmiyor? Somali'ye niye gitmiyor? Neden gitmiyor? Siz nasıl bir Müslümansınız? Siz neye inanıyorsunuz? Sizin nasıl bir inancınız var? 15 Temmuz'da İstanbul'a gelmiş Allah Resulü, düşünün, mücadeleye katılmış. Şimdi siz bu adamın hocasına yalancı mı diyorsunuz? Sahtekar mı diyorsunuz? Ayıptır, öyle bir şey demeyin. Adam bu sünneti seniyeye, böyle bir ehli sünnete dahil olmuş böyle bir adam yalan söyler mi?
Acaba İstanbul'un hangi bölgesindeydi? Nerede Allah Resulü mücadele etti? Herhalde Eyüp Sultan Fatih bölgesinde gayret etmiştir. Çok ilginç dostlar. Fatih'le ilgili benim yıllardır bir tespitim vardır. Onu paylaşayım sizinle. Fatih İsmailağa'da, Drama'da, o bölgede ehli sünnetin bir üstünlüğü var. Çarşaflıların, sarıklıların kurtarılmış bölge dedikleri, normal daire fiyatlarının 3-4 katı daha pahalı olduğu böyle bir bölge var. Şimdi o bölgede yaşayan insanlara şunu soruyorum. Çevrenizdeki bir mahalleyi neden kendiniz gibi yapamadınız? Bakın etrafınızda Koca Mustafa Paşa var, Balat var, Taksim var, Gazi Osman Paşa var, Küçükköy var, Eminönü var, karşı tarafta Kadıköy var, Üsküdar var, Beykoz var. Neden? Neden İsmail Ağa gibi aynı oraya bir yeri dönüştüremediniz? Hiç öz eleştiri yapıyor musunuz? İslam geliyor, 20 yılda dünyaya yayılıyor. Girdikleri şehirleri komple İslam yapıyor. Ayetler gidiyor, okuyanlar Müslüman oluyor. Siz o Fatih İsmail Ağa'nın yanından bir mahalleyi kendinize benzetemediniz. Neden? Problem nerede? Karagümrük, Koca Mustafa Paşa, Aksaray. Neden kendinize benzetemediniz? Problem ne? Tam tersine sizi gören, gün içinde sizi gören etrafınız, tarif edelim mi? Aksaray, oteller ya da Taksim, Tarlabaşı, Sulukule, eski adıyla şimdi taşındı. Yani sizi gören bu mu oldu? Yoksa siz kimseyi yaşadığınız hayatın örnekliğiyle ikna edemediniz mi? Neden Fatih iki katına çıkamadı? Sadece iki katına. Sadece iki katına neden çıkamadı? 70 yıllık zihniyet, 70 yıllık fikir, 70 yıllık mahalle, konuştuğunuzda mangalda kül bırakmıyorsunuz. Ama ben düşünüyorum, netice halen aynı yer, halen aynı yer. Neden?
Düşünmüyor musunuz? Sebebini düşünmüyor musunuz? Acaba bizim ticaretimizde mi problem var? Acaba bizim ahlakımızda mı problem var? Acaba bizim anlattıklarımızda mı problem var? Acaba bizim yaşadıklarımızda mı problem var? En iyi tebliğ yaşamaktır. Siz orada ne kadar güzel, hiç kimse size karışmıyor, dokunulmazlığınız var ve istediğiniz gibi yaşıyorsunuz. Ama o yaşadığınız hayat yalnızdan bir mahalleyi size katamadı. Katamadı. İstanbul'u gözünüzün önüne getirin. İstanbul'da yaşayanlar zaten bilir. Ora ayrı bir cumhuriyettir. Ama yanında, etrafında, kıyısında, köşesinde bir yeri kendisine benzetemedi. Neden? Örnek bir hayat yaşayamadığı için. Kim size özendi? Küçükköy'de size özenen var mı? Gazi Osman Paşa'da size özenen var mı? Neresi size özendi de size benzemeye çalıştı? Sadece bu bile düşünenler için, akletmeler için yeter. Ama oraya girenler böyle hikayeleri dinlerlerse siz orada o eni 500 metre, boyu 500 metrelik yerde bir ömür yaşarsınız, kendinizi de cennette zannedersiniz. Ama hiç öyle basit değil. İnşallah düşünüp akledersiniz. Bu verdiğim örnekle.